Hiç kimse vazgeçilmez değildir. Hayatta gerçek nedeni olan herkes bir şeylerden vazgeçebilir. Yani herkes her şeyden vazgeçebilir. Vazgeçtiğin belki de arkanda bırakman gerektiği içindir. Yeniye yer açmanı sağlar. Serbest bırak. Bazı şeylerden gerçekten vazgeçtiğinde mutluluk kendiliğinden ortaya çıkar. Mutlu olmak mı istiyorsun? O zaman vazgeçmen gereken diğer şeyleri hatırla. Her şeyin en iyisine sahip olma isteğinden vazgeç. Hepimiz hayatta her şeyin en iyisini isteriz. Bu bir yaşama güdüsüdür. En iyi araba, en iyi kıyafetler, en güzel ev, en iyi eşyalar. Liste böyle uzar gider. Ama bu istekler mutluluğumuzu gölgeler. İsteklerimiz bizi beklentiye sokar. Beklentiler ise hayal kırıklığına dönüşür. Mutluluk dışarıda değildir. En güzel evlerde, en güzel arabalarda, elbiselerde değildir. Mutluluğun ne olduğunu bilmeyen insanlar her mutsuz olduklarında daha çok para harcamak isterler. Daha çok mal mülk sahibi olmak isterler. Çünkü mutlu etmeye çalıştıkları şey kendileri değil, egolarıdır. Ve ego asla tatmin olmaz. Hep daha fazlası ve daha fazlasını ister. Bu olumsuz zihin sesi bütün hayatını kontrol eder. Kişi tatminsizlikle baş edemez. Bu arada içerideki masum çocuk bütün bu olanları sabırla izler. Fark edileceği günü bekler. Oysaki mutluluk, içindeki çocuk mutlu olduğunda hissedilebilecek bir duygudur. İçindeki çocukla kastettiğim ruhunun özden gelen yanı, yani bizim özümüzdür. Mutluluk egomuza değil, ruhumuza hitap ediyorsa mutluluktur. Olaylar karşısında bir çocuk gibi sevinebiliyorsak, hücrelerimize kadar mutlu hissedebiliyorsak gerçekten mutluyuzdur. Bunun dışındaki tüm duygular dışarıda sanal gerçekliktir. Tabii ki iyi şeylere sahip olmayı hepimiz hak ediyoruz. Ancak gerçek mutluluk sahip olduklarımızın değerini bilmektir. İhtiyaçlarımızı karşılayan bir hayatımız varsa buna şükretmek ve sağlıklı bir yaşamda huzurlu bir dengede olmaktır. İnsan beklentisi kadar mutludur. Mutluluğun sadece senin elinde. Formül: sıfır beklenti, sonsuz mutluluk. Beklentileri bırakın, olanı kabule geçin. Her şey kendiliğinden düzelecek. Hiç kimseden beklentiye girmediğin gün yara almazsın. Hiç kimseye bağımlı kalmazsan kazanırsın. Ve tek başına her şey olduğunun farkına varırsın. Tek başınalık yalnız kalmak değildir. Seçilmiş bir özgürlüktür ve kendini gerçekleştirmiş bir birey olmaktır. Bizim gerçek doğamızdır. Yalnız kalmayı başardığında bir daha hiç kimseye, hiçbir duruma, hiçbir koşula bağımlı hissetmezsin ve hayatı kontrol etme isteğinden vazgeç. Anda ve akışta olduğunda her şey kolaylıkla gerçekleşecek. Kontrol etmeye çalıştığında ise akışı bozan sensin.
Doğanın zekası kolaylıkla ve çabasızdır. Her şey kolaylıkla olacakken oldurmayan sen olabilirsin. Akışına bıraktığında, hayatın sunduğu güzelliklere odaklandığında hayat kendiliğinden kolaylıkla doğal değişen zincirinde akıp geçecektir. Kendini geçmişte suçlamaktan vazgeç ve kendinle barış. Kendini olduğu gibi kabul ettiğinde, herkesi olduğu gibi kabul ettiğinde tüm varoluşla, tüm yaşamla sevgiyle kucaklarsın. Tüm yaşamın güzelliklerini yaşamaya başlarsın. İçinde bulunduğunuz bedenlere sağlık, ruhlarınıza huzur olsun. Sevgiyle ve huzurla kalın. Hoşça kalın.